Şu an aklım almıyor. Yani inanamıyorum ya. Biz bayağı seninle parklarda hopladık, zıpladık, ortamlarda dolaştık. Bayağı el eleyiz şu anda. Şu an el eleyiz. Biz bayağı sevgili mi olduk yani? Sevgili miyiz şu anda?
Evet, öyleyiz evet.
Ya peki ben şu anda senin saçına maçına dokunabiliyoruz mu şu an? İstediğimiz gibi. Böyle mesela omzuna sarılabiliyor muyum yani? Şuradan tutup. <laughs> Bayağı sevgili. Biz seninle Leyla ile Mecnun olduk yani.
Leyla ile Mecnun olduk.
Çok iyi. <laughs> Ne yapalım şimdi?
Bilmem. Luna Park'a gidelim mi?
Luna Park'a mı?
Ha?
Ya Luna Park nereden çıktı ya? Bütün gün atladın zıpladın. Hala Luna Park mı? Kaldı mı enerjin?
Ya gidelim hadi ne olur.
Gerçekten mi? Var mı o kadar enerjin ya? Senin ne kadar enerji dolu bir insanmışsın ya.
Hadi Luna Park'a gidip gondola binelim.
Gondola mı binelim? Hayatta binmem. Mümkün değil ya. Vallahi olmaz. Allah aşkına binmeyelim gondola. Lütfen. Ben çünkü hayatımda bir kere bindim gondola ve kafama kustum ben. İnsan kendi kafasına kusar mı ya? Ben kustum.
Nasıl?
Ya bayağı gondolun en üstünde oturmuştum ben. Orada böyle gondol giderken bir şey oldum. Böyle açık havamı çarptı. Ne olduysa ben böyle bir tuhaf oldum. En üstte ben burada bir kustum. Gittim geldim. Kendi kusmum kafama geldi böyle ve nasıl anlatamam sana yani. Midem mi bulandı ya? Çok özür dilerim. Ben şey yaptım. Çok özür dilerim. Ay. Ay o anı falan düşündün sen. Allah kahretsin ya. Çok özür dilerim gerçekten. Biz en iyisi kafeye mi gitsek? Bir dinleniriz orada. Oh mis ha. Hemen sarılayım mı sana? Şöyle şöyle ağır ağır gidelim. Ha?
Gondola binmeyelim.